İnan var peki bana inandırıcı gelmedi.
Biz işimize bak Mehmet abi, boş ver. Sinan geliyor gidiyor, telefonu getiriyor. Ben anlamıyorum ki kardeş. Sinan sen ne yapmaya çalışıyorsun kardeşim yani?
Abi ne yapayım, biraz yoğunluk var abi ya.
Mahsus mu yapıyorsun yani? Ne yapıyorsun?
Abi
Tripodu versene. Mahsus mu yapıyorsun Sinan? Ne yapmaya? Bir açıklama getir. Burada işimiz var, gücümüz var kardeşim. Bizi telefonlarla meşgul etme ya. Burada adam manken gibi gelmiş bu. Ünlü bir adam yani. Bunu bu kadar çok meşgul etmemize bizim bir hakkımız yok.
ben de bilmiyorum abi.
Vallahi anlamadım.
Emrah Bey. Emrah Bey merhaba. Emrah Bey. Merhaba Emrah Bey. Emrah Bey bir imza alabilir miyim ya?
Ha.
Emrah Bey bir imzanızı alabilir miyim?
Tamam. Şimdi sen bayansın. Ha tamam.
Emrah Bey ben bayan mıyım?
Ya, bir dakika.
Emrah Bey merhabalar. Bir resminizi alabilir miyim?
Biraz değil ki.
Teyze gibi oldum ha.
Biraz kibar ol.
Emrah Bey merhabalar.
Ha.
Emrah Bey bir imzalı resminizi rica edebilir miyim?
Gülüm inan işim var sonra be.
Emrah Bey bir resminizi Emrah Bey lütfen Emrah Bey.
İnan
Emrah Bey beni kırmayın.
İnan işim sonra versem olmaz.
Emrah Bey lütfen.
Sonra versem olmaz mı?
Ama ben şimdi istiyorum Emrah Bey. Ben sizi bir daha nerede göreceğim?
Evde provasını yaptım ben. Evde sabah çıktı provasını yaptım.
Emrah Bey. Tamam. Emrah Bey.
Öyle.
Emrah Bey ben sizi bir...
Baba prova yaptım çıktım ben. Prova yaptım.
Emrah Bey ben sizi bir daha nerede göreceğim? Lütfen bir imzanızı verin bana.
Devamlı buradayım ben.
Bir imza verin. Çok mu zor imza vermek Emrah Bey?
Benim abi ver. Ver. Kağıtla kalem ver.
Verin Sinan Bey bir tane kalem verir misiniz?
Ver.
Emrah Bey bir imzanızı alayım lütfen.
Ver bir tane kağıtla kalem.
Lütfen Emrah Bey. Bizi üzmeyin Emrah Bey. Sizin büyük hayran. Her gün sizi izliyorum Emrah Bey.
İnan provasını yaptım ben.
Her gün sizi izliyorum Emrah Bey.
Ver kağıtla kalem.
Emrah Bey benim elime atar mısınız Emrah Bey? Emrah Bey imzayı elime istiyorum Emrah Bey.
Diyarbakır yazayım mı?
Emrah Bey imza atacaksınız.
He?
İmza atacaksınız. Diyarbakır yazmayın efendim. İmzanızı istiyorum ben sizin.
İsim?
Evet. İmza istiyorum Emrah Bey. Ve elim ömür boyunca bu elimi yıkamayacağım Emrah Bey.
Tamam söz mü? Söz mü?
Söz veremem çünkü mecbur yıkıyoruz.
Küçük Emre.
Emrah Bey. Bir oraya bir imza alabilir miyim? İmza, imza.
Küçük Emre.
Efendim ben imzanızı istiyorum lütfen. Emrah Bey çok teşekkür ederim. Çok manidar oldu.
O ne ya?
İmza abicim.
İmza.
Nasıl bir insan ameliyat dikişi gibi.
Yok o ölüm testi o abi.
Tövbe estağfurullah tövbe.
Ölüm şeyi hani sinyal ne diyorlar? Analiz mi diyorlar? Ne diyorlar?
He, kalp atışı da gösteriyor.
Ha.
Tövbe yarabbim tövbe.
Emrah Bey çok teşekkür ederim. İmzanız çok güzelmiş. Her yere bunu mu kullanıyorsunuz? Başka yere bir şey kullanmıyorsunuz değil mi Emrah Bey?
Zaten sen başka bir düşünmez misin?
Düşünürüm.
Ne?
Seni çok seviyorum. Kalbin çok temiz.
Yakaladım.
Mehmet abi kalbin çok temiz. İyi niyetli bir insansın. Dürüstsün. Sahtekar değilsin.
Hı.
Temiz bir adamsın.
Allah'ım.
Dışarıdakiler gibi değilsin sen Mehmet abi. Dışarıdakiler gibi. Dışarıdakiler Mehmet abi ne yaptığını bilmiyor Mehmet abi. Sen en azından ne yaptığını biliyorsun. Sabahları gömleğin kıyafetin ütüleniyor.
Kardeş lan bir dakika ama lan sana bir şey diyeyim.
Buyur abi emret. Söyle abi.
Bana hepsi yapıyor. Yap.
Ama seni ne ilgilendirir yapması?
Ha değil mi? Lan bana ne bana?
Sana ne? Sana ne?
Ha lan ha lan ben mi şişirdim?
Niye kafaya takıyorsun abi? Sen mi şişirdin?
Kalp ben mi şişirdim?
Yok.
Lan bana ne bana?
Sana ne abi?
Lan ha lan bana ne bana?
Dışarıdakiler seni ilgilendirir mi?
Ha ne lan karım bana ne?
Yapıyor ya da yapmıyor Mehmet abi. Hepsini kafaya takmış. Millet herkese diyor yapıyor yapıyor. Yap, bize ne bize ne?
Ahmet lan bana ne bana? Lan bana kardeşim.
Yapıyorsa yapsın abi ya. Sanki sen mi şişirdin abi?
Ha değil mi bana lan? Ha.
Sen burada gel masana temiz işine bak, keyfine bak ya.
Karım bana ne?
Ha. Ne yaptınız 1 milyoncu diye bak.
Bana kardeşim ya.
Vallahi billahi ya.
Sanki
Sanki ben şişirdim ya.
ben şişirdim ha.
Hiç söyleme dayı ya.
Lan ben mi şişirdim?
Ben mi şişirdim?
Ben mi şişirdim bunu?
Bize ne Mehmet abi yani?
Sanki ben şişirdim ha. Ya vallahi ya. Bana ne?
Biraz sabırlı ol, biraz şey ol Mehmet abi, kafaya takmışsın milletin şeyini ya.
Lan vallahi. Sinan sen ben şişirdim ha.
Sanki sen şişirdin abi ya.
Lan ben mi şişirdim?
Sanki sen şişirdin.
Vallahi ya.
Bunların herkes üstüne geliyor.
He he.
Herkes senin
Millet ne istiyor senden?
He baba he he.
üstüne geliyor. Ne istiyor bunlar senden?
Vallahi yemin ederim ya.
Ben anlamıyorum ya.
Ben anlamadım ha.
Gelen Mehmet abiye çatıyor, giden Mehmet abiye çatıyor.
He ama biraz bayanlara. Biraz bayanlar ya.
Bayanlar senin hayranın Mehmet abi.
Ben anlamadım ha. Lan bunlar ben ne istiyor ya?
Mehmet abi bir imza istiyor. İmza vermek çok mu zor Mehmet abi? Bir imza vermek çok.
Mehmet abi yazabiliyor musun? Adını soyadını.
Yazar mı?
Bir yazsana Mehmet abi adını soyadını.
Yazar mısın?
Ben yazdırdım bir yere, yazıyor.
Öyle mi?
Boşluk.
Emrah mı kendi ismi mi?
Kendi ismini yaz.
Emrah değil.
Emrah yaz hadi.
Ergan ile Emrah yaz.
Dur dur.
Bir abi Emrah yazsın yeter.
Bana müşteri gönder abi. Yeter sahipleri gelsin uygulansın. Abi hayırlı uğurlu olsun abi.
Diyarbakır yazıyor mu? Diyarbakır.
Oo,
Dayı da doğru.
Bu Diyarbakır'ın olan aşkını anlatır mısın bana?
ya.
Neden bu Diyarbakır aşkı? Yüzünü göster, yüzünü göster.
Karı söyleyeyim mi? Ahmet.
Neden bu Diyarbakır aşkı?
Söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Emrah benim her şeyim. Bu Allah mı?
Ya Emrah her şeyin de Emrah bu zamana kadar sana ulaştı mı? Sen yıllardır Emrah Emrah diyorsun. Emrah'ın şarkılarını söylüyorsun.
Ya piç mi? Piç mi?
Şimdi beni ilgilendirmez o konu, o
Piç mi?
O filmlerde de.
filmlerde. Mehmet abi.
Yani değil.
Mehmet abi sen yıllardır Emrah'ın reklamını yapıyorsun. Yıllardır. Emrah bir kere dönüp sana dönüp sağlayabilir sana. Dönüş sağlayabilir.
He.
Mehmet Bey çok teşekkür ederim.
Bana ekmek mi verdi?
Bakalım abi.
Verip vermemesi önemli değil. Vermesin.
Benim bakalım.
İstemiyoruz ki ekmeğini.
İstemiyorum.
İstemiyoruz da. Yani bu kadar Emrah çok sevmene gerek yok.
Abi şifreni gelir misin?
Seni seven sana dönsün gelsin. Mehmet nasılsın halatı sorsun. Emrah senin sayende şarkıları tak tak tiki tak kim biliyordu kimse bilmez.
Evet.
Senin sayende millet öğrendi Mehmet abi.
Evet.
Emrah senin sayende gündem oldu.
Hadi değil mi değil mi?
Senin sayende gündem oldu.
Hadi değil mi değil mi?
Tabii ki. Abi hayırlı olsun.
Sağ olasın. Adam dünya çapında meşhur ettiniz.
Meşhur oldu meşhur oldu. Emrah'a kafayı takmış. Başka adam mı yok? Memlekette.
Abi hayırlı olsun abi.
Diyarbakır. Dur dur dur.
Tamam abi.
Bir dakika dur. Diyarbakır.
Mardin, Urfa, Maraş.
Hayırlı işler.
Ne?
Küçük.
Küçük.
Küçük Emrah. Zalim.
Yazıyor. Buraya gösterir misin abi?
Kameraya gösterir misin? Kameraya. Yazdı yazıyor.
Arkadaşlar.
Şuraya getir Mehmet abi.
Arkadaşlar.
Mehmet abinin yazısını getir Mehmet abi.
Arkadaş.
Aşağı indir misin abi?
Arkadaşlar Diyarbakır Küçük Emre. Diyarbakır Küçük Emre.
Diyarbakır Küçük Emrah. Mehmet abimizin yazısından.
Evet, evet. Emrah sahne senin.
O ne işe yarıyor abi?
Fotoğraf çekiyor.
Öyle mi? Çektim şu an.
Evet çektim. Çektim. Emrah sahne senin. Yağlı. Hani mikrofon nerede?
Onu koyacaksın.
Esasında Mehmet abi de Sinan abi şöyle bir şey söylüyor.
Öğrendim ben kim olduğumu.
Küçük Emrah.
Kim ben?
Bundan sonra Mehmet abiyle görüşmek için önce bana danışacaksınız.
Şşş.
Direkt Mehmet abiyle irtibat kuramazsınız.
Bak. İki dev sanatçıyı seviyorum. Bir, kim bu? Bir Emre.
Biri İbrahim Tatlıses, biri Ferdi Tayfur.
Ha, öbürü. Öbürü.
Emrah.
Öbürü bir tane daha var.
Orhan Gencebay.
Tam dört tane sanatçı. Başka kim? Evet işte tam dört tane.
Her gün bir tane çıkıyor.
Tam dört tane, dört tane.
Ebru Gündeş de iyi. Sezen Aksu da iyi.
Evet.
Onları da sevelim.
Evet, evet.
Değil mi Mehmet abi?
Müslüm Gürses o da.
Allah ben başta Müslüm Gürses. Allah rahmet eylesin.
Hatırlıyor musun? Ne ama sana burada şarkı söyleyeyim ben.
Onu... Evet, evet, evet.
Neyine güveneyim?
Neyine güveneyim? Aynen. Bak hatırladık.
Söyleyeyim mi?
Söyle hadi.
Neyine güveneyim? Yalan dünya. Neyine inanayım? Sahte dünya. Neyine güveneyim? Yalan dünya. Neyine inanayım? Sahte dünya. Binlerce mutlu insan, milyonlarca kahkaha atan çilekeşler, insanlar.
Hepsi sende birleşti.
Hepsi sende birleşti.
Şarkıyı Allah Allah. Mehmet abi Bülent Ersoy'dan bir şarkı.
Yaşayan tüm insanlar.
Bülent Ersoy'dan sabah bir şarkısı söylemişsin Mehmet abi. Onu Bülent Ersoy ağzıyla söyler misin rica etsem?
Şey ya. Unuttum ya.
Dün söyledin, sabah söyledin ya Mehmet abi.
Sabah unuttum ha.
Neydi ya?
Bu unuttum ha.
Yapıyordu ya böyle, yapıyordu ya Mehmet abi. Çok güzeldi ya.
Diyeceğim unuttum.
Düşün bakayım çok güzeldi abi, güzel şarkı.
De Allah'ımı unuttum ha. He. Aşık. O mu? Aşığım bir kuluna.
Bülent Ersoy dedin ya sen söyledin.
Ha Bülent Ersoy.
Ben dedim ya Mehmet abi bu şarkıyı kim söylüyor? Sen dedin ki ne Bülent Ersoy söylüyor dedin. İyi yapıyordun ya Mehmet abi.
Şey, unuttum ben unuttum. Allah'ımı. Vallahi unuttum. Yemin ederim unuttum ha.
Düşünsene aklına gelsin ya.
Şimdi dur.
Güzel şarkıydı o. Ben de yapıyordun ya, güzel yapıyordun ya. Bülent Ersoy'un ağzıyla yapıyordun.
Allah'ımı unuttum ya. Yemin ederim ha.
Her gün söylediğin şarkıyı unuttum Mehmet abi ya.
Ben unuttum ha.
<laughs> Ama her gün söylediğin şarkı unutulur mu Mehmet abi?
Allah belamı versin.
Her gün söyledim. Çok güzeldi ama.
Allah bak yemin ederim unuttum ha.
Dilin ucunda değil mi Mehmet abi?
Dilimi söylemiyorum ha. Allah Allah.
Ne diyor o?
Unuttum ya, Allah'ımı unuttum ha.
<laughs> Çok güzeldi ama ya.
Ne diyor ya?
Sinan abi. Mehmet abi Bülent Ersoy şarkısını söylüyor ya 2 gündür.
Unuttum ya.
O şarkı neydi? Unuttum. Bir saat onu düşünüyoruz.
Allah'ımı unuttum ya. Biliyorsun sen, biliyor musun?
Telefondan bakalım.
Biliyor musun sen?
Sen normalde unutmazsın böyle şeyler ama.
Ya unuttum, unuttum ha.
Böyle Esat'la beraber oturuyorduk ya böyle niye yaptın güzel güldük biz, hatırlıyor musun? Dedik hani Bülent Ersoy gibi söyledin dedik.
Dilimi söylemiyorum bak.
Allah Allah.
Allah'ıma yemin ederim. Bak dilimi söylemiyorum ya.
Biraz düşün bakayım bir. Telefonla Bülent Ersoy şarkıları yazsana kullan ya.
Allah Allah.
Dilimizin ucunda ya.
Unuttum ya. Şey, he, doğum günüm bana.
He.
He.
O mu?
He.
Bu değildi ama bu olsun hadi.
Da bu değil he bu olsun he. He bu değil, bu değil.
Bu değil, bu değildi dayı, bu değildi.
Bu değil he.
Yazsana dayı.
Yazıyorum abi. Albümler yazayım bakayım.
He bakın ben hatırlıyorum.
<clears throat>
Benim diyorum. Mutlu. Suskun dünyamı yaşamak istiyorum. Sabaha öptüm. Anılarda bir demet miydi Mehmet abi?
Değil o, değil o, değil.
Biz ayrılamayız. Canım. O da değildi ama o da değildi.
He he he. O değil mi?
O değildi.
<laughs> Şey yapıyor.
Gece mi geceler mi?
Bir sen bir de ben. Bir sen bir de ben. O muydu?
Yok yok.
Ya Esat'la burada bir güldük dayı biz o şarkıya. Bir güldük.
Allah Allah.
Ya çok yok ya.
Videosunu çekmediniz mi o an? Öyle de dur ya anca gelecek.
Çok güzeldi ya Mehmet abi ya. O şarkı çok güzeldi ya.
Dur başka bir şey söyleyeyim.
Ya onu söyle.
Bir sen söyle, bir de beni dinler misin ey kardeşim?
O biri güzeldi, o biri.
Yıllar yılı aşk uğruna ömrümü harcamışım. Yıllar yılı dert uğruna ömrümü harcamışım. Hangimiz uzanacak? Hangimiz bıkacağız? Hangimiz gizli gizli sabahı bulacağız?
Ben usanmam, ben bıkmam, ben onsuz yaşayamam. Ben her gece sessiz sessiz hıçkırmadan, yani ağlamadan uyuyamam.
Olur.
Hıçkırmakla ağlamam. Hıçkırmadan uyuyamam. Ben her gece gizli gizli hıçkırmadan uyuyamam.
Ağzına sağlık Mehmet abi. Bir de Bülent Ersoy'un şarkısını bulaydık iyiydi.
Her sabah umut dolu adımlarla koşuyorum. Bunca çile... Niye? Niye kestirdin?
Yok şey yapıyorum sana, rota veriyorum, nota veriyorum.
Bunca çile dertten sonra hay şaştım nasıl yaşıyorum. Bunca çile dertten sonra şaştım nasıl yaşıyorum.
Ağzına sağlık Mehmet abi, süper.
Demek ki bana, demek bir şey söyleniyor.
Ama o şarkıyı bulamadık.
Bulamadım ya.
Ben gene bir 16.30'da gidiyorum.
Vallahi bulamadım.
Bekleriz.
20 dakika sonra mı?
Ahmet, doğru söyleyeceğim sana.
Söyle abi.
Lan benim sesimi sigaram bozuyor.
Yok sesin bozuk değil, sesin çok güzel Mehmet abi. Tabii sigara biraz sigara bozuyor.
Sigaram bozuyor.
Sigara biraz azalt Mehmet abi.
Bak ya.
Biraz sigarayı azalt.
Bak sigara bozuyor.
İzlediğiniz için teşekkür et.
Ha bak ya.
Kapatalım tabii.
Arkadaşlar buradan videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Sizi seviyorum. Şarkıyı bulup yarın döneceğiz size.
Sizi seviyorum.
Allah'a emanet olun. Bir de Ramazanlık orucuz, konuşamıyoruz. Kusura bakmayın pek fazla. İşiniz rast gelsin.
İşine.
Ramazan'dan sonra gümbür gümbür inşallah. Allah'a emanet.
Ahmet abi, Ahmet bir şey yiyeyim sana be.
Söyle abi.